Teyzeciğim merhaba, polis memuru Şahin Güvenlik Şube'den. Yuvam Apartmanı 1 Taksim 6, Lütfiye teyze.
Evet.
Lütfiye teyze, ben emniyetten geliyorum. Bir ihtiyacınız falan varsa 155 aramışsınız.
Anladım.
Biz de onu karşılayacağız.
Evet. Ya ihtiyacım işte eve ihtiyacı olan şeyler çıkamıyorum da denge kaybım falan var.
Bilginiz olsun. Evet. İhtiyacı olan şeyler. Tamam Lütfiye teyze, ona şey yapalım. Liste yapalım.
Tamam. Tamam.
Tamam, biz de alalım onları. Getirip size iade edelim geri tekrar.
Çok sağ olun.
Size sağ olun. Tamam teyze, siz söyleyin ben yazayım.
Ya şeker, çay, yumurta, peynir, zeytin, ekmek bir de bunu
Şeker, çay, yumurta. Tek kalıyorsunuz.
tek kalıyorum teyze.
Tek kalıyorsunuz. Ondan sonra çay. Çay aldın mı? Çay. Şeker burada. Yağ. Yumurta. Bir tane yumurta. Zeytin. Ekmek. Tamam abi.
Hanım kasaya bakar mısınız sana zahmet?
77 90.
İyi günler abi.
Tamam.
Lütfiye teyze, buyurun ihtiyaçlarını temin ettik biz.
Efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ha, şu da diğer poşetimiz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Lütfiye teyzem, şu da fişiniz.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Evet teyzeciğim, seni tanıyabilir miyiz?
Lütfiye Gözde. Yani teşekkür ediyoruz. Ne diyelim polisimize, sizlere, gazetecilere.
132 merkez. Anlaşıldı efendim. Fabrikalar Mahallesi, Yuvam Apartman'daki teyzenin ihtiyaçları giderildi. Biz normale dönüyoruz efendim. Tamam.
Tamam. Bas.
Biz emniyete geliyoruz. Polis memuru Şahin. Bu kimliğim.
Evet.
Siz yardım istemişsiniz. Biz yardım amaçlı geldik. İhtiyaçlarımızı aldık. Size bırakıyoruz.
Allah razı olsun. Ne kadar borcunu da vereyim.
Allah sizden razı olsun. Tamam, borcunu da alalım. Teyzeciğim, biz 40 lira verdik ona.
Evet.
Siz 100 lira verdiniz bana. Ben şurada 60 lira üstünüz.
Evet.
Bu da erzağınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Görevimiz. Teyze, bu da erzağınız. Ben de şuraya bırakayım. Tamam teyzeciğim. Rica ederim. Hadi.
Allah bin kere razı olsun devletimizden. Üstümüzden eksik etmesin. Bizlere mağdur etmedi, perişan etmedi. Vazifemiz de onların şeylerine uymak ve polislerimiz Allah razı olsun bizlerin güvenliğimizi sağlıyor. Allah hepsine sağlık, sıhhat, şifa versin.